Karslı gurbetçi bir ailenin çocuğu Subutay. Çocukluğundan beri türkü söyleme merakı onu hiç bırakmamış. O yüzden küçük yaşlardan beri halk ozanlarından ders almaya başlamış. Ailesi Almanya'ya gidince o da gurbetin yolunu tutmuş. Ergen haliyle Almanya'daki düğün salonlarında şarkı söylemeye başlayınca hayatının kırılma noktalarından birini de yaşamış. Bir gün arkadaşlarıyla Yıldız Tezcan'ın dinlemek için giden Subutay, solistin kendine mikrofonu uzatmasıyla hayatının değişeceğinden hiç haberdar olmamış. Yıldız Tezcan hemen Uzelli firmasının yetkilerini aradı ve parlayacak adama kaset yapılmasını gerektiğini anlatmış. bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkan Garip Yolcu kaseti işte bu keşfedilmenin ilk ürünü ve yeni bir isim, senin adın Azer Bülbül olsun diyerek adını da değiştirmiş. Bir kere bile sormamış neden ismim değişmiş diye. seksenlerin en büyük kuralı olan kaset varsa filmde vardır düsturuna uyarak bir de Mavi Mavi Masmavi filminde oynamışlığı var. Bundan sonrasını doksanları görenler çok net hatırlayacaktır. Ben Babayım albümünde bulunan Dokunmayın Çok Fenayım ve Yaralandın Mı Can şarkıları artık onun ülke çapında bir fenomen olmasını sağladı. Özellikle şarkı söylerken yaptığı titremeler birçok kişinin dikkatini çekti. Kimisi ilgi çekmek için yapıyor dedi. Kimisi bir rahatsızlığı var herhalde diye düşündü. Ancak kendisi bunu tamamen duygu yoğunluğu, ben de ne yaptığımı bilmiyorum şeklinde açıklayacaktı. Uzun zamandır fenomen bir isim çıkartmayan arabesk piyasası aradığı kanı neredeyse bulmuş gibiydi. MÜYAP verilerine göre albümü bir nokta dört milyon satmıştı. Bu rakam İbrahim Tatlıses gibi yerini sağlama almış şarkıcıların karşısında bir rekordu. Gittikçe büyüyen bir dinleyici kitlesi oluşturmayı başarmıştı. Artık onun adı Titrek Kral'dı. Halk öyle uygun görmüştü. Sadece Müslüm Gürses konserlerinde görünen jiletçi tayfa artık Azer Bülbül'ün de abonesi olmuştu. Baba diyerek kendini kesenleri gördükçe fenalık geçiriyordu sahnede. Onlar bilmese de Azer Bülbül'ü kan tutuyordu. Her defasında sahnede bayılacak gibi oluyordu. Müslüm Gürses'in arabesk zincirini kırarak batılı müziğe dönmesini hem başarılı buluyor hem de eleştiriyordu. Çünkü ona göre garibanlarla olan bağı kesilmişti artık Müslüm Gürses'in. O yüzden Müslüm zenginlerin dedesi, bana artık baba derler diyecek kadar da özgüvenliydi. Kariyerinin tırmanışa geçtiği dönem olan iki bin birde yasaklı madde kullandığı tespit edildi. Hayatındaki boşluklar, gel gitler ve şöhretin getirdiği sarhoşluk onu yasaklı madde belasına itmişti. on aylık hapis cezası para cezasına çevrildi ve üç yıl tedavisi gördü. Bir de karma karışık bir özel hayatı da var bir yandan. on dokuz yaşında ailesinin zoruyla evlendiği eşiyle on iki yılda zor boşandı. Evliliği boyunca eşiyle sadece üç gün görüştüğünü de söylüyordu. Sebebinin de evden istediği zaman çıktığında hesap sorulmasıydı.
Ailesiyle karşı karşıya gelmesini sağlayan bu evlenme boşanma durumu Azer'in hayatındaki en büyük sıkıntılardan biri oldu. Çok sonraları türkücü Güler Işık'la nişanlandı ama kısa sürede nişanı attı. Sebebi kim bilir neydi? Bir de Yıldız Tilbe'ye evlilik teklifi olayı var ki evlere şenlik. Bu anıyı Yıldız Tilbe yıllar önce bir dergi için şu cümlelerle anlatmıştı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında babamı kaybettim. Psikolojim bozuk olduğu bir dönemdi. Müzik dinleyemez olmuştum ve evdeki yüzlerce albümün hepsini teker teker kırmıştım. Azer'in bir şarkısına takıldım. İlle de sen. O şarkı için. Kör Kurşun albümünü aldım ve bütün albümü dinlemeye başladım. Yıllar sonra bir gün Azer beni aradı. Yıldız abla, Yıldız abla. Efendim Azer? Abla ben evlenmek istiyorum. Ne yapayım Azer? Evlen o zaman. Doğru düzgün bir kız bulamadığından yakındı. Annene babana söyle, onlar bulsun sana eli yüzü düzgün bir kız dedim. Bana sen bir kız bul Yıldız abla dedi. Nereden bulacağım Azer? Nereden bulursan bul, bana sen bir kız bul. Öyle bir tanıdığım olmadığını söyledim. Olsa ayıp ediyorsun dedim. Teyzelerimin, amcalarımın kızlarını sordu. Yok Azer dedim. Hakikaten de yoktu. Yok Azer. Vallahi de billahi de yok. O zaman sen benle evlen abla. Çüş oradan, delirdin mi? Ne diyorsun yahu? Sen evlen benle abla. Defol. Saçma sapan konuşup ağzımı bozma. Azer saftı, temizdi. Zaten saf ve temiz insanlar kendilerine bir türlü sahip çıkamıyorlar. Hayat da bir türlü izin vermiyor onların kendilerine sahip çıkmalarını. iki bin on iki yılında Duygularım albümünün tanıtımı için küçük bir barla anlaştı. Sahneden sonra gittiği üç yıldızlı otel odasından ise hiç çıkmadı. Menajeri her ne kadar onun uyuduğunu düşünse de içine bir kurt düştü. Kapıyı açtığında Azer'i yorgana sarılmış bir halde hareketsiz yatarken buldu. O gece birlikte oldu. Sağ isimli kadın ise Azer'in bir hap kullandıktan sonra fenalaştığını ve korktuğu için odayı terk ettiğini ifade etti. Nitekim yapılan otopside Azer Bülbül'ün cinsel içerikli hap ve antidepresan aldığı ancak ölüm sebebinin bu ilaçlar değil kalp krizi olduğu anlaşıldı. İki damarı tıkalı çıkmıştı. Türk arabesk tarihinin tabiri caizse en underground isimlerinden biri olarak geldi. Titrek Kral. sekiz sene Subutay'dım, yirmi senedir Azer'im. Azer daha çok yaşadı. Subutay'dan cümlesi ise sevenlerinin yüreğine şarkıları gibi acıtarak işlendi.